Hacılarda bir adet var. Kim delikanlılık çağına girerse Erciyes'e tırmanmadan bu iş olmuyor. Onun için
Baba rahat konuş. Ben onu sadece dinlemek için yani.
<clears throat>
Ben de konuşurum.
on, onun için buluğ çağına gelmiş erkekler Erciyes'in zirvesine çıkmayı devamlı düşünürler. Biz de e, o fotoğraftaki arkadaşlarla beraber karar verdik, Erciyes'in zirvesine çıkalım diye.
Ben devam, sen devam. Ya benle konuşur ki ben kendim dinlemek için onu.
Evet. Ve sabahleyin erkenden yola koyulduk. Erciyes'in dibinde e, kanalizasyon çalışmaları, su, su çalışmaları varken oradaki işçilerin çadırında yattık. Akşam geç vakitte oraya vardık. Sabahleyin erkenden güneş doğar doğmaz yolumuza koyulduk. Zirve yolunu oradaki işçiler tarif ettiler. Biz de o yolu takip ederek zirveye tırmanmaya başladık. En önde ben vardım. Ben yolu gösteriyordum. Birdenbire önümüze öyle bir kaya çıktı ki, dik bir kaya, onu aşıp arkasına zirveye doğru yine devam etmek zorunda kaldık. Ee, ama o kayalardan geri inmemiz bizim ölümümüz olacaktı. Herkes birbiriyle vedalaştı. O kayayı tekrar geri inemezdik. Doğrusuna devam ettik. Ve bütün korkumuzla beraber o kayayı aştık. Ondan sonra zirveye doğru yürüdük. Ve en yukarıda zirveye ulaştık. Ve arkadaşlarımızın bazısının burnu kanadı. O Ve nihayet biz orada hatıra defterine hem futbol takımının e, resmini yapıştırdık, hem de e, hem de hatıralarımızı yazdık. Epey zaman geçti. İnmek istiyorduk. Fakat on altı metrelik e, kayaya tırmanamadık. üç bin dokuz yüz metre tırmandık. üç bin dokuz yüz on altı metreyi tamamlayamadık. Çünkü kaya sipsivriydi. Oradan ancak merdivenlerle çıkabilirdik. Ve daha sonra e, herkes e, Şeytan Deresi'nden inelim dediler. Şeytan Deresi de böyle e, biraz iki, iki dağın arasında, Erciyes'in iki, iki dağ parçasının arasında olan bir e, yol. Buzlar hala duruyor. Erimemiş. Ökçemizle buzlarla yeri yaparak, merdiven yaparak yavaş yavaş aşağı indik. Bu arada, bu arada yukarıdan gelen bir insan e, kayaları bize doğru elinde olmayan sebeple yuvarladı. Zaten birazcık bağırsan kayalar üstüne geliyor. Ondan sonra orada e, Mehmet e, Mehmet Güneş, işte Mehmet Mutlu e, bu kayalardan sakınmak için çırpınıp durdular ve nihayet kaya hemen önlerindeki kayaya çarpıp yükseldi. Bunlar da canını kurtardı. Aşağı indik. Öyle bir e, şey yorulduk ki hem korkuyoruz hem yoruluyoruz. Nihayet yavaş yavaş aşağı indik. E, olay e, şeyi e, serüvenimizi tamamlamış olduk. Bu arada Cengiz Topel işte Kıbrıs çıkartmasında e, şey e, Kıbrıs değildi. E, Cengiz Topel şehit düşmüştü. E, ondan sonra ona dualar ettik, okuduk falan.
Aşağıda ayaklarımızı akarsuya soktuk.
Ha Yasemin. Saat kaç?
Ayağımızı da soğuk suya soktuk. Öylece serüvenimizi tamamlamış olduk. Arkadaşlarımın hayatta kalanlarına hepsine başarılar diliyorum. Ee, ben daha sonra Avrupa'daki e, tahsil durumumdan da genç öğrencilere örnek e, hikayeler anlatacağım. İnşallah o günlerde gelir görürüz. Selamlar ediyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum.